Bak bu sefer benim dediğim yere atla. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Yusuf.
Hı.
Yusuf. Beni takip et.
Tamam.
Kanka saatin şeyi var yani girdiği her bir delik var ya bileğini ayarlamak için. Her biri koluma iz bırakmış. Hani saatin bileğini ayarlamak için şey delikleri var ya. Orası. Yok gelmiyor. Hayır öleceğiz ölürüz ölürüz. Ben sana diyeyim ölürüz.
Aa, simitçinin sesi geliyor ha.
Kimin sesi geliyor?
Simitçinin.
Aslında Gatka'ya mı atlasak ya? Pontiki uzak geldi. Bizim geçen atladığımız yer şuraydı. Videodasın değil mi? Kayıttasın.
Evet. Yok yok, sakın hoplama Burak. Poçinki iyi. Poçinki'yi hoplayalım.
Yok yok Yusuf. Yok beni dinle.
Ya Burak. Öf, niye oraya hopluyoruz ki?
Gör. Bak böyle. Yusuf loot şans demek.
Daha heyecanlı geçerdi Poçinki.
Yani loot yapacaksan iyi bir şansın olmalı, anladın mı?
Video düzenleme programını değiştirdim. Bu sefer ses kayması olmaz.
Arkaya müzik koy. Bak Ponçik'te 100 tane adam vardı. Sadece ikimiziz bak ne güzel.
<clears throat> Aa pompalı tüfek buldum.
Bak şu an 3 tane bomba veriyorum.
Burak.
Hı.
Yakıt buldum. Alayım mı?
Al al araba bulursa.
Aa, AKM de buldum.
Ben 3 tane bomba aldım. Zor zamanlarda yanımızda oldu. Ben de yakıt buldum. Ben de alayım. Ne pompalı.
Burak kaçta uyuyorsun?
Aa, okey.
Burak.
Efendim.
Kaçta uyuyorsun?
Ne?
Kaçta uyuyorsun?
Kaçta uyuyorum ne?
Ha, adam ateş ediyor.
Abi ben o. Bekle ben de kanka ben de.
He he, sonra öleceksin var ya.
Kanka o bot.
Biliyorum.
Ha burada bak bak. Bak şimdi izle, yumruk time.
<laughs> Biz elinde M416 olan botu yumruklayarak öldürdük.
Görüyor musun? Bak bota bak. Bot. Bir de UMP bulmuş ya.
Onlara veriyorlar, bulmuyor onlar.
Aa burada Uzi falan var.
Var ya arbalet var ya.
Efendim?
Arbalet var ya. Adam.
Yusuf sesim kesik kesik geliyor.
Nasıl? Şu an geliyor mu?
Yani. Aa adam var.
Ben şu an kulaklık takamıyorum.
Arkadaş da var. Nerede?
Kulaklık takarsam senin sesin de gelmiyor.
Ha.
Neredesin? Adam nerede adam?
Adam nerede?
Motor var.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Boş ver.
Araba geliyor, araba geliyor.
Motoru tararız. İşte gelen arabayı. Adam var.
Aha da buradaymış adam.
Lan oyun bug'a girdi ha.
Yusuf kesik kesik geliyor, anlamıyorum.
Aa, oyun bug'a girdi kanka. Oha.
Abi bir tane daha var burada.
Lan burada bir tane bot var.
Vur. Aldın mı?
Oha ya. Adamın içi bomboş. Hiçbir şey de yok.
Ben abi 4 tane silah buldum.
760 767 neydi la? 762 mi?
Bir tane daha var, o da bende. Nerede bir göreyim. Aa gördüm.
Ben de gördüm.
2 tane bot.
Kanka pompalıyla öldür. Hiç mermi harcama.
Aa,
Mermi az.
fişek atıldı.
Hani? Botlar nerede la? Yoklar. Aha.
Taşın arkasında.
Aa, arabaları var ha. Burak.
Nerede lan bunlar?
Lan.
Aa. Öldürdüm.
Bot ama kanka arabası var. Gel drop'a gidek mi? Gel arabaya binip. Ya da adamlar vardı ama noob'dular biraz. Neyse.
Bende şey yok ya.
Gel.
762 mermi yok.
Bende var da gel bin. Benimkiler de şey. Bende 760 silah var.
Yusuf ne biçim sürüyor?
Ya, ağaç çıktı önüme. En iyisi motor var ya, en eğlencelisi.
Sesin. Hadi bak bu sefer bir win alalım anladın mı? Dur burada, dur burada, dur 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 dur, stop stop stop.
Kanka ne duracağız?
Yusuf dur. Kanka dur dur.
Ya dur, bir tepede dururuz.
Şarj 5.
Kanka tamam sen şey yap, ben durdum hadi. Tak şarja. Çabuk.
Tamam sen bas, koru beni.
Kanka.
Ben şarj atarım. Allah adaptör var mı? Mikrofon mu kullanıyor? Yok benim. Evet benim, bak mavi.
Benden iyi araba sürelim olamaz.
Bir dakika. Adaptör bulayım şarjıma.
Ya oyun çok pis laglı ha bende. Dur. Kanka.
Hı.
Benim oyun efsane şu an donuyor. Bir dakika.
Kanka in in, ben kullanayım in.
Sen kullan, benim oyun donuyor şu an. Ben adam gör... Bak şurada bir yerdeydi ya düşen drop. Gördüm onu.
Yapıyor mu?
Aha bak orada orada. Sağda.
Hani?
Kanka yaklaş.
Hani?
Sağda bak drop sağda.
Ha drop mu?
Aynen.
Yusuf bizi burada öldürürler.
Biliyorum, uzaktan keseceğiz drop'u sadece.
Aman boş ver, gel gel atla. Yusuf atla ya. Bak bak ne yapıyorum Yusuf.
Gel motor bulalım hadi.
Kanka gidelim de öyle ki o zaman.
Ha?
Oraya olmaz bak, beni dinle.
Yok oraya gitmeyelim de. Ya benim oyun niye donuyor ya?
Kay, ne bileyim.
İnternette de sorun yok şu an.
Yusuf buradan aşağı uçalım mı?
Ben az önce uçtum, videoda görürsün.
Ana.
Mükemmel uçtum ya.
Perfect sürücü.
Kırkızı görünecek.
Burak motor bulalım bak.
Dolar
Motorla efsane gideriz.
Bir bak. <laughs> Benim. İn in in, bunun benzini az.
Aha drop geliyor bak, uçak geliyor.
Gel gel hadi konvoy yapak.
Kanka aha drop düştü, drop düştü, gel beni takip et. Öbürüne binek. Kanka çık ben kullanacağım.
Bin bin bin.
Çık ben kullanacağım.
Öbür... Ya sen de laglı.
Tamam. Kanka o zaman şu drop'a gidek.
Öleceğiz gibi geliyor Yusuf, mermi yok.
Ya olsun. Biz drop'u kessek de yeter hani. Adamların girişini önleri sonra drop'un...
Nerede, ben yukarı bakamıyorum araçla.
Kanka tamam sen ileri git.
Gideyim mi daha?
İleri git, ileri git. İleri git, ben sana dur diyeceğim. Lan ne yapıyorsun?
Lan oğlum.
Kanka E yönüne git, E.
E'ye gidiyorum.
Aynen. Bak bak düşmek üzere ya kanka. Ya düştü düştü hadi.
La oğlum.
Lan sağa dön sağa. 130.
Lan drop nerede?
Lan sağda bak, sağda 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 sağ sağ. Adam gelmiş kaç. Adam gelmiş kaç. Kaç la, adam var adam.
Nerede? Ezeyim onu gelsin.
Kanka adamın arabası var.
Yusuf ateş et, vur. Lan vursana.
Lan dur dur tarıyorum şu an adamı.
Takipteyim, takipte.
Görevimiz tehlike bol bir.
Allah. Aksiyon. Vur vur patlat. Arabayı patlat. Onları değil. Vur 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 vur.
Kanka ateş ediyorum.
Yusuf patlat diyor.
Sen kanka patlıyor zaten arabaları.
Patlat.
Kanka biri bayılmış. De benim mermi bitti ha. Tamam.
Öbürünü de baydım. Öbürünü de baydım.
Tamamdır. Gel gel kanka bunlar.
Yusuf ikisini de aldık.
Aynen drop'u aldı bunlar. Soldaki benim, sağdaki senin olsun.
He, soldaki drop'u aldı değil mi çünkü? He, çakal.
Yo. Kanka sağdaki almış bu arada drop'u. Bir de AVM çıkarsa benim, baştan söyleyeyim.
Bana ne abi ya? Vallahi hiçbir şey çıkmıyor ya.
Ya bu ne, drop almamış ki bunlar ya.
Oğlum bence aldılar drop'u.
Biz boşuna kovaladık. Drop'u falan almamış bunlar.
Yusuf, oğlum şey ver ya.
Ha. Ne?
Ne yaptın?
Neyi?
Lan neydi bunun? Ha, M416 bendeymiş tamam.
Hadi gidelim.
Ben de desen var biliyor musun?
İyi. Hadi gel gidelim, drop'u alalım.
Yusuf oğlum film sahnesi gibiydi lan.
Kanka ama güzel öldürdük adamları.
Bir dakika gitmek basayım ya. Bir tane daha mı var?
Yatarım ben.
Aynen bir tane daha var. Bir tane daha, bir kişi daha var.
Bin hadi Burak bin.
Bin bin. Lan bin bin.
Yusuf bir dakika. Yusuf kanka benim oyun efsane kastı ya.
Ya binsene. Tamam ben süreceğim arabayı, sen bin.
Yusuf oyun ya kasmamış.
Bana bin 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 arabaya bin.
Kanka adam var adam.
Hani?
Adam var bekle sıktı daha demin gördüm.
İşaretle. Lan drop'u alak, almamış bunlar. Ben drop almaya gidiyorum. Geliyorsan gel. Da güzel öldürdük ha.
Bekle bekle dur dur kit basayım lan azıcık.
Kanka adamları güzel öldürdük.
Kit basayım lan.
Bastarsın. Hangi dağdaydı şimdi, arada bul.
E'ye git, E tarafına git. E tarafı. Sol sol E tarafına bak. Bak.
Kanka AVM çıkarsa benim.
Anladın? E'ye git abi. E.
E solda mı sağda mı kalıyor?
Bak sağ sağ birazcık sağ. Az birazcık sağ dur burada bekle. Allah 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 drop nerede? Yeni bir tane daha düşüyor.
E nerede ki? Ha kanka soldaymış E.
Sen git ben de cam basayım. Dur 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 stop stop.
Yeni drop düşmüş ha.
Yusuf drop'a muraba gitme alana git. Alana.
Olsun.
Alana. Bak öleceğiz. İkide biz kaç kaldı? Oha Yusuf Yusuf. O 17 kişi kaldı.
Boş ver, biz drop'a gidelim.
Yusuf dur ama gitme bak. Beni dinle abi sözü dinle.
Kanka AVM çıkarsa benim.
Ya AVM çıkarsa seni tamam anladık. Avuk çıkarsa da ben.
Sıkıyorlar ha.
M249 avuk çıkarsa da ben.
Kanka orada birkaç kişi birbirini yiyor. Gördüm. Adamları gördüm, gel. Bizim işimiz uzaktan sataşmak.
Gel gel. Uzaktan keselim onları.
Kanka ben bir adam öldürüyorum şu an.
Nerede bana da işaret attı da bari.
Çık çık. Önümden çekil kanka.
Sis attı sis.
Öldürdüm.
Abi birini baydım.
Ben baydım la.
Ben baymamışım.
Ben baydım, gel. Bize sit atalım, dalalım direkt. Da bende çok kötü silah var ya.
Ben de M4 ile şey var işte.
Kanka gel gel, çok güzel koydum adama.
Yusuf. Ben bir tane sıktım adamı.
Kanka ben öldürdüm.
Kanka Rice'la.
Ay kanka kanka adam.
Aa, adam var. O bende. O bende de yerini göremedim. Efsane sıkıyor iki kişiler.
Kaçalım.
Yusuf onlar airdrop almış adamlar. Gitme gitme oraya. Gitme bak canımı yediler.
Kaçacağız zaten de.
Kanka gitme oraya valla adamlar öldürür bizi.
Kanka sis atıyorum, kaçalım.
Bekle ben bir cam basayım da.
Yolumuza sis attım. Kaçacağız.
Çok güzel sis attın ya.
Gel. Kaç kaç.
Oraya benim bir bombam yok mu ya? Bekle Yusuf düşme. Oraya ben bir yapacağım.
Adam var sisin arkasında, adam var. Bize sıkıyor şu an. Birini baydım.
Helal.
Birini baydım.
Aa onu da gördüm.
Diğeri nerede? Diğeri nerede?
Ben gördüm pencerede sağda.
Ben de gördüm. Sık kanka.
Kanka cam basıyor ya.
Kafayı çıkartsa vuracağım da.
Kanka ben de abi efsane cam bastı o. Sıkıyorum adam cam basıyor. Sıkıyorum yine cam basıyor.
Geliyor, arkalayacak kanka seni, gel. Solda solda bak kanka, 190 yönünde adam var.
Kanka al işte alan da geliyor. Bekle bomba atacağım oraya.
Adam soldaki evde.
Oraya mı gitti?
Aynen.
Oğlum mini var lan adamda. Gel yanıma. Ya da gelme. Görüyor seni. Yusuf arkadan da al. Al işte. Ne dedi?
Neyse.
Yusuf bitirme bunu. Bir tane daha, bir tane daha.
Bir el daha atak mı?
Kanka birinci olalım.
Tamam.
Yusuf bak ama kanka ben dur kanka ben bir de adaptör bulayım dur.
Burak. Burak. Burak.